Merhaba, bugün magnezyumdan bahsetmek istiyorum. Önemli bir konu, popüler bir konu hem bizim hastalarımızla, danışanlarımızla hem sosyal medyada. Magnezyum vücudumuzda çok önemli reaksiyonlara eşlik ediyor ayarlayıcılık anlamında. 300 civarında reaksiyon, oldukça yüksek bir sayı ve en çok da kemiklerimizde bulunuyor. %50 oranında total magnezyumumuzun vücuttaki kemikler en yoğun kısmını teşkil ediyor. Daha sonra %20 civarında kaslarımızda mevcut ve azalarak diğer dokularda. Kanda yani plazmada çok daha düşük miktarda ve biz tahlil olarak baktığımızda plazmadaki magnezyum düzeylerimizi görüyoruz ve değerler normal aralıklarda görünse bile aslında bu bizim ihtiyacımız olmadığı anlamına gelmiyor. Esas doğru tahlil eritrosit içi, yani kırmızı hücrelerin içerisindeki magnezyum düzeylerini görmek. Bunu da her laboratuvar yapmıyor. Burada belirtmek isterim. Bazı özel olarak istemlerle ve bazı laboratuvarlar bunu çalışabiliyor. Karbonhidrat metabolizmasına, şeker metabolizmasına son derece önemli. Nedir bu? Bir molekül sofra şekeri tükettiğimizde 28 molekül magnezyuma ihtiyacımız var. Bir molekül meyve şekeri fruktoz tükettiğimizde de 56 molekül magnezyuma ihtiyacımız var. Bu kadar önemli kan şekeri dengemizde de. O yüzden magnezyumla ilgili daha bilgilerimiz devam edecek. Görüşmek üzere.